Arkadaşlar selamlar. Şu anda Discord adresimde Frostwolf A K çekilişi var. kırk bir T L. Buna katılmak için açıklamadaki linke tıklıyorsunuz. Buraya gelip sadece bu çekiliş şeyini tıklamanız yeterli. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selamlar. Size bugünün sponsoru Bandit Camp'i tanıtacağım. Bandit Camp'te kullanabileceğiniz kadar fazla fazla ödeme yöntemleri mevcut. Kripto, Rust ve diğer oyunların skinleriyle ödeme yapabilirsiniz. Buradan gift cards ve kodlara gelip buraya Higulan yazarsanız sıfır nokta yirmi beş sentinizi alabilirsiniz. Bu arada sitenin arayüzü çok güzel. Bildiğiniz Bandit Camp'i yapmışlar oyundaki. Her neyse. Eşya mağazasına gelelim. Eşya mağazasında gördüğünüz gibi çok fazla stoklar bulunuyor. En pahalı item bile yani burada. İstediğiniz skin'i katlayıp alabilirsiniz buradan. Son olarak da buradan free scrap'e tıklayıp burada verilen şartları yerine getirip her on dakikada bir üç scrap kazanabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selamlar. Bu videoda T R sunucusunda trap base yapıyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler.
Ya ben gideyim bir yol loot yapayım ya.
Abi aa, uyandım abi.
Sıkıldım.
Bütün elektriği, bütün trapleri ayarlıyoruz ve trap'e başlıyoruz.
Kafana ye böyle sağa sol çekme.
Kanka base'diler ya, gelmez bunlar. Daha gelmiyorlar, base'diler.
Aa geldi bir çocuk. Vuramayacağım bilerek. Vuramadım bir tane. Tamam öldüm. Bekle. Girdi girdi girdi.
Girdi, girdi kapat.
Girdi.
Kardeşim ne selamun aleyküm.
Abi. Abi.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika beni kapattın ama şırınganınızı harcadım ben şimdi.
Kardeşim nasılsın? Keyifler nasıl? Ne yapıyorsun? Nasıl keyifler nasıl? Konuşsana oğlum.
Abi beni seviyor musun? Abi.
<laughs>
<laughs>
Abi seviyor musun abi? Kanka malzemelerim sat.
Tamam kanka gelin.
Geldik geldik.
Geliyorlar, deli gibi geliyorlar.
Gel gel içeride öleceğiz gel.
<laughs> Gel gel gel.
Oğlum nasıl geliyorlar var ya.
Kapı açık öl kanka.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Kaçma lan. Kaçma oğlum, gel buraya.
Öldüm ben.
Biri, biri içeride.
Kapadım, ikisi de içeride. <laughs> Selamun aleyküm kanks.
Aleykümselam King.
Nasılsın kanks? Ya oğlum küfür etme, küfür etme. Kanks ne yapıyorsun kanks? Konuş kanks.
Kanka ne açılacak onu söyle bari.
Kanka bilmiyorum. Ne istersin?
Trap mi lan?
Ne istersin kanks?
Kanks.
Kanka.
Kanks ne istersin?
Trap hem de elektrik.
<laughs> Küfür etme, küfür etme.
Lan açma açma.
Açma açma.
Nasıl kanks? İyi mi? İçeri nasıl?
Hadi aç da ölelim bari.
Hadi hadi zaman.
Hadi kanka.
Kokuyorum.
<laughs>
Yedi yumurta. Ebesini alın, ebesi bebesini solduğunu havaya alın. Siktir.
Oğlum bu ne böyle?
Kapat kapıyı.
Kanka adamların.
<laughs> Ne oldu kanks? Öldüm ha.
Ne oldu kanks?
Atakan da bıçakla kesiyor.
<laughs> Çek kanka.
Şunu arbelet okunu ver.
Tek info vereyim mi?
Yok yok. Durayım, ne oldu?
Aa H S'ydi lan yanlışlıkla.
Geri oyna bir tık kanka.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Yok. Anladı galiba. Bir tanesi girdi.
Ne yapıyorsun kanks? İçeride mi?
İçeride.
İçeride.
Kanka şimdi sana iki sorum var. Alo. Orada mısın kanka?
Beşiktaş'ın köpeğini köpeğini amına koydum.
Alo. Duyuyor mu kanka? Kanka konuşacağım mı? Açayım mı trap'i?
Buyur hocam.
Ha kanka şimdi sana tek sorum var. Bilirsen seni salacağım.
Ama benim setlerimi aldı.
Salmayacağım oğlum. Tamam mı?
Söyle hocam artık ya.
Evet.
Kanka Atatürk hangi tarihte doğdu?
Bir yere hesap çıkartacağım mı?
Aynen kanka. beş saniyem var. beş, dört, üç, iki, bir.
Dışarıda üç kişi var.
<laughs> Kanka nasıl bilemedin ya?
Dışarıda üç kişi daha var.
Hadi kanka Allah'a emanet sana. Bay bay.
Allah'ım ya tamam.
Dur temizleme ekibi geliyor zaten.
Dışarıda üç kişi var.
Oha üstüne bak. altmış dört tane yancı oku var.
Koy sandığa koy. Koy sandığa koy.
Hadi kanka çıkalım.
Saplayı almasınlar. Keselim bunları.
Hadi çıkalım.
Ben öyle öbür evde yakına girelim öldü.
Bir canı var sağdakinin.
Kanka.
Kaçıyor evin arkasına.
Aa direkt kaçıyorlar kanka.
Öldü biri.
Öldü.
Bir tane kaldı. O da arkadaşının lootunda şu an. Kapının yanında bekliyor.
Diğeri kaçıyor galiba. Aynen arkadaşını lootluyor.
Böyle.
Vurun
Vurdum ona da.
Öldü ki.
ona bir tane daha vur.
Vuramadım ki.
Aldı bir tanesi.
Öldü.
Öldü.
Helal. Sapli nerede?
Al, aldılar herhalde.
Aldı kaçıyor, aldı kaçıyor.
Nerede?
Şu şeye doğru, altmış beşe doğru.
Ne var ya burada.
Adam var bir tane dışarıda. Hazmatlı.
Çocuk mute cezası yedi.
Evin önünde.
Bir tane hit yedim. Sıkmayacağım.
Sıkma kanka, sıkma.
İçeri girdi.
İçeri mi girdin? Kapadım.
İçeride.
Kanka. <laughs> İki sorum var kanka sana. Selamun aleyküm. Lan.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun kanka?
İyidir kanka sen. Set set giyiyorum ya. Kıyafet lazım bana, üşüyordum. Eyvallah.
Kanka şey.
Açtım kanka, bana yemek satsana ya.
Oğlum ne yemeği?
Sen bir de beni bırak da arkadaşın lootunu vereyim ya.
Kanka şimdi sana işte iki soru soracağım. Çıkacaksın dışarı bilirsen, tamam mı?
Sor bakalım.
Atatürk'ün soyadı.
Atatürk. Bu nasıl soru? Atatürk değil mi? Mustafa Kemal Atatürk.
Helal kanka. Şeyini sorayım bir de. Ne zaman öldü kanka Atatürk? Bilemedin kanka.
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz.
Kardeşim benim ya.
Ne zaman oldu?
Kanka kusura bakma ya.
Kalbimizde mi yaşıyor kardeşim?
Kusura bakma kanks, öldürüyorum seni. Hadi.
Ne zaman öldü Atatürk, söyle de öğreneyim ya.
bin dokuz yüz otuz sekizde kanks. Bildim bildin. Hadi kanka <laughs> görüşürüz.
Ben ne dedim kanks?
Hadi görüşürüz.
Ne görüşürüz lan?
Hadi bay bay kanka. Çık kanka dışarı.
Anlarız.
<laughs> Öldürdüm. Neyi var? Ölüyorum kanka. Alın benim lootumu. Al lootumu al. Aa indiler.
Ha, indiler.
İki kişi indi kanka. Öldü biri. Diğeri de öldü. Ne yapıyorsun kanks?
Kanka ne yapıyorsunuz Allah'ınızı seveyim.
Ney?
Lan Hugo ne yapıyorsun lan enayi?
Heh. <laughs>
Ne diyor?
Oğlum niye vuruyorsun? <laughs> Ayıp değil mi?
Ayıp ayıp kanks al.
Oğlum siz T R'ye girer miydiniz he?
Kanka video çekiyorum ya, biliyor musun? Al itemlerini de vereyim.
Kanka fakir fakir geziyoruz bize bak. Ayıp oluyor.
Eyvallah.
A K'de görmeyeyim seni buralarda, tokatlarım bak.
<laughs> Hadi kanka görüşürüz.
<laughs> Bu kim? Bu da Sensei enayisi mi?
O da bizim arkadaş ya.
Bakayım bir.
Yok yok, bizim arkadaş o.
Ha, Dream.
Bizim arkadaş ya o.
Hadi kanka iyi oyunlar.
Hadi bay bay.
Heh, Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
O nasıl kamikaze ama?
Kanka evin yanında adam vardır.
Tamam onları bir kamikaze atalım.
Selamlar. Az önceki videoda izlediğiniz Trap Base'in yapılışını göstereceğim şu an. Şimdi abi buraya bir üçgen şöyle yapıyorsunuz, böyle altı kare. Sonra bu altı kare yaptıktan sonra şöyle bir tane daha böyle yapıyorsunuz. Ne gösterebildiğim şekil bu. Ondan sonra şöyle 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 koyuyorsunuz üç tarafına. Sonra buraya double door böyle kapıyorsunuz. Şöyle kapı. Hı. Bunu kapadık. Şurayı açık bıraktık. Şimdi tam şuraya ya istiyorsanız şunu ya istiyorsanız da bunu koyabilirsiniz. Sonra buraya işte dükkan önünü böyle koyabilirsiniz. Buraya kapı girişi. Sonra buraya bir duvar. Buraya double door frame'ler çerçevesi. Pardon, oraya duvar değil, buraya duvar. Hı. Şey bu. Mantık bu. Buraya yukarı çıkış. Sonra bu aynı şeyden etrafını çeviriyoruz. Çevirdik mi? Benim aynı videoda yaptığım gibi. Sonra buralara alttakileri kırıyoruz. İsterseniz buraya workbench vesaire koyabilirsiniz. Böyle. Sonra şeyleri göstereyim ben size. Bu elektriklerini. İlk başta şey yapmanız lazım. Garaj kapısı bilmeniz lazım. Üçünü de buraya koyuyorsunuz. Onları açtıktan sonra bize lazım olan şey kapı kontrolcüsü. Bundan B P'sini falan çıkartmanız lazım. Onu nerede şu an? Bakayım. Bundan üç tane alıyorsunuz. İç tarafa birini buraya, birini buraya, birini buraya takacak şekilde. Sonra bunu kapıyorsunuz. Bunu da eşleşti gördünüz. Geri açtık. Bunu kapıyorsunuz tekrardan. Bu da gene eşleşti gördünüz. Bunu tekrar kapıyorsunuz. Eşleşiyor. Bize bir tane enerji kaynağı lazım. Bu işte T R'deyseniz sınırsız elektrik olabilir şundan. Hani T R'de değilseniz güneş paneli. Güneş nerede? Burada. Güneşe bakacak şekilde bir buraya, Bir tane de buraya koyuyoruz. Bize lazım olan şeyler: bir tane kök birleştirici, büyük batarya, bir de iki tane bölüştürücü lazım bize. Bataryayı buraya koyuyoruz. Kök birleştirici buraya. Bölüştürücüleri buraya. Şimdi kök birleştiricinin bir ucuna bu güneş panelini bağlıyorsunuz. Hı. Diğer ucuna da ikinci kök birleştiriciye bağlıyorsunuz. Sonra bunu buraya koyuyorsunuz. Sonra bunu da bu bölüştürücüye aktarıyorsunuz. Bir de bize bir tane switch lazım. Hah. Ben o switch'i videoda buraya koydum. Şimdi bunun bir ucunu, bölüştürücünün bir ucunu buna bağlıyorsunuz. Sonra bunun bir ucunu buradan bölüştürücünün power in'ine bağlıyorsunuz. Sonra bunları bu kapı şeylerine bağlıyorsunuz. Heh, şu an şeyimiz okey. Devremiz okey. Çalışıyor sorunsuz. Sınırsız elektrikte böyle koyuyorsunuz buraya. Sınırsız elektrikte hiç ne bataryaya gerek var, işte ne şeye, bu kök birleştiricisine. Direkt sınırsız elektrikte geliyorsunuz. Bu batarya değil. Direkt bunu çıkarıyorsunuz, bu kök birleştiricinin şeyini. Direkt buradan bu bölüştürücüyü buna bağlıyorsunuz. Her şey çalışıyor tekrardan. Gördüğünüz gibi. Şimdi bize shotgun trap lazım. Nerede o? Hah, buldum. yüz tane alsak iyi olur. Ben videoda sadece alta koymuştum. Alta yetiyor. Böyle. Hı. Alta yetiyor mu? İsterseniz yukarıya da koyabilirsiniz bu şekilde, aynı şekilde. Hı. Şimdi base'in mantığını anlatayım. Bu base kapısı böyle açılıyor. İşte arkadaşınız baitleniyor, ölüyor burada. Bu garajlar kapalı oluyor. Arkadaşlarınız işte kapı açık ölüyor. Adam geliyor içeri lootlamaya. Arkadaşınız diyor işte adam girdi içeri. Sonra siz buradan tık kapatıyorsunuz. Adam içeride kalıyor. Sonra buna işte istediğinizi sorabilirsiniz adama. Sonra bunu açtığınızda tık ölüyor direkt adam. Bu base bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de aşağıdan yorum atarsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.